Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Halil'in baba olacağını öğrendiğinde Hülya Ceyhan gözyaşlarını tutamadı. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başarılı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın mutluluğu yakın çevresini de etkiledi. Ceyhan ailesi, son haftalarda duydukları güzel haberi öğrenince büyük sevinç yaşadı. Ünlü oyuncunun annesi Hülya Ceyhan, haberi alınca duygusal anlar yaşadı. Gözlerinden akan mutluluk gözyaşları sevincini gizleyemiyordu. Halil İbrahim Ceyhan, kariyerindeki başarısı ve aile hayatındaki mutluluğuyla adından söz ettiriyor. Ünlü oyuncunun eşiyle baba olma heyecanını yaşadığı haberi hayranlarını da heyecanlandırdı. Hülya Ceyhan, oğlunun baba olmasıyla ilgili duygularını şu sözlerle dile getirdi: "Benim için büyük bir mutluluk. Halil zaten harika bir oğul. Şimdi o da baba olacağı için çok heyecanlıyız. Ailemiz büyüyecek. Özellikle torunumuzun doğumuyla birlikte bu durum daha da arttı. Tanrı'ya şükür." Oyuncunun yakın dostları ve meslektaşları da bu mutlu haberi alır almaz tebrik mesajları yağdırdı. Halil İbrahim Ceyhan'ın baba olma heyecanının yaklaştığı şu günlerde sevenleri ve ailesinin desteğiyle yeni bir hayata başlamaya hazırlanıyor olması magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güle güle. Seni seviyorum.